Ay! Bununla da silemem. Büyük silgimi evde mi unutmuşum? Bunu kullanayım. Aa, onu kullanma, bunu al. Niye? O silgi değil. Şekerlerimi sakladım oraya. Bana da versene. Nasıl yapıldığını göstereyim. Silgiyi şöyle çıkararak başla. Bir maket bıçağıyla ucundan biraz kes. Sonra orta kısmını kes. Ortadaki parçayı kenara koy. Şimdi daha büyük parçayı kağıdın içine yerleştir. Ama tam sokma. İşte şekerleri buraya koyacaksın. Kapamayı da unutma. Mide ağrılarımı silip atacak. Nefis. Hey! Bana da biraz versene. Aman tanrım. Adam bana bakıyor. Selam. <laughs> Görüşürüz Kate. Ne? Biraz alır mısın Adam? Şekerlerimi o çocuğa harcıyor. Ha? Aslında bundan daha iyi bir şeyler yapabilirim. Şekerleri fırçanın içine koyabilirsin. Bu kısmın altının tamamını doldur. Şeker krizin tutunca da saçını taraman yeter. Ha? Versene. Neyse. Umarım hepsi çantama sığar. Geç mi kalmışım? Niye bu hep başıma geliyor ya? Hadi gir şuraya. Lütfen kapan. Aa! Vay canına. Bu kadar güçlü olduğumu bilmiyordum. Yetişmeye çalışmak buraya kadarmış. Belki de olaya farklı açıdan bakmalıyım. Ne yapmam gerektiğini biliyorum. Kapşonlu sweatshirtinden en iyi şekilde yararlanmak mı istiyorsun? Eşyalarını şöyle ortasına koy. Sonra kapşonu da kullanarak iyice sarmala. İplerini sıkılaştır ve üstten düğümle. Sonra da kollarını askı haline getir. Burada en iyisi çift düğüm yapmak.
Hey, Kate'in müthiş çantasına bak. Telefon cebi bile var. Güzel. Söz konusu çalışmak olunca bütün olay derli toplu olmaktır. Ve notları fosforluyla işaretlemek de bunun harika bir yoludur. Bu sınav çok kolay olacak. Hey, çalışırken susuz kalabilirim. Şunu doldurma zamanı. Ay. Neyse, dediğim gibi. Aha. Aha, evet, kesinlikle. Jennifer, yo. Dersim. Bu fosforlular oyuncak değil Jennifer. Nasıl çalışacağım şimdi? Sakin ol Kate. Limon suya lezzet katmaktan fazlasına yarar. Hay canına, bunu nasıl yaptın? Ne sihirli bir meyve. Bir dahaki sefere bir iki karalama yaparsan ve aniden fikrini değiştirirsen, bir limon gerçekten günü kurtarabilir. Çok havalı değil mi? Ama suyuna başka bir limon dilimi koymayı unutma. Yarınki matematik sınavına çalışmayı unuttun mu? Silgiyi ortasından kes ama sonuna kadar yarılmasın. Şimdi de diğer yönde kesip bir parçayı çıkar. İçi yukarı bakacak şekilde masaya koy. Tutkal alıp iki iç yüze de sür. Sınav için gereken denklemleri küçük bir kağıda yaz ve kağıdı silgiye yapıştır. Kuruyunca katlayıp kapa. Silgi satıyormuşsun. Karşılığında çikolata olur tabii. Soldakiler cebir, sağdakiler geometri. Hangisi lazımsa al. Çabuk olsana. Tamam. Hadi şimdi yok ol. Nihayet günün son dersi. Neyse, yerleşelim bari. Şunlar kesinlikle lazım. Ay, bunun olacağını bilmeliydim ya. Eyvah, Amy geliyor. Hey, aman dikkat et. Olamaz, işte düşüyor. Hey, sen ne yapmaya çalışıyorsun? Beni öldürmeye falan mı? Yemin ederim böyle olsun istemedim. Ah, tamam. Aslında sanırım bu sorunu nasıl çözeceğimi biliyorum. Ortalıkta hiç boş şişe var mı? Bir bıçak al ve şişenin üstünü boynunun hemen altından kes. Aman ellere dikkat. Sonra bir fermuar al ve yarıya kadar aç. Fermuarın bir yanının kumaş kısmına sıcak silikon sık. Aman dikkat et parmaklarına gelmesin. Silikon kurumadan fermuarı şişenin kestiğin yarısının içine yapıştır.
Şimdi kalemlerini al ve geçici kalem kutusunun içine koy. Artık güvendeler. Kalem lazım mı Lili? Ay çok tatlı. Teşekkürler. Evde böyle sevimli bir tane yapabilecekken neden kalem kutusu satın alasın ki? Ay şu öğrencilere bakın nasıl çalışıyorlar. Ama hiçbir şey boş bir tutkal şişesi kadar işi bozamaz. Hadi ama içinde biraz kalmış olmalı. Ah Amy zamanını boşa harcıyor. Pekala ver bakalım. Bunu çıkarmak için erkek gücü gerekli kesinlikle. Pekala bana bir dakika ver. Kas gücü göreve başlıyor. Hala sıkıyorum. Tamam. Bunu yapmanın daha iyi bir yolu olmalı. Orada tutkal var biliyorum. Ay tutkal da bütün hışmıyla dışarı fışkırmaya hazırmış. Of ya azıcık lazımdı. Bütün ellerimin tutkal olması değil. Ay. Al sana erkek gücü. Tutkal kapakları kurumuş tutkalla tıkanmışsa onları bir kaba koy ve banyo yapsınlar. Kapakların üstüne sıradan sıvı yağ dök, tamamen kaplansınlar. Şimdi tutkal gevşeyene kadar biraz beklesinler. Şimdi de bir kağıt mendille her birini temizle. Bak, hiç kurumuş tutkal kalmadı. Artık yeni eserin üzerinde çalışırken tutkal fışkırtma kazalarına son. Sadece ihtiyacın olduğunda temiz, akışkan tutkal var. Aman ya şu tutkal ellerimden hiç çıkmayacak sandım. Oo, o kötü şeyi benden uzak tut. Selam Kevin. Anlaşılan Amy derse zor yetişmiş. Neredeyse 10 dakika gecikti. Kevin de ne yapıyor orada? Bir dakika, yoksa bugün daire çizme günü mü? Olamaz. Pergel getirmeyi unutmuşum ya. Hadi ama bir yolu olmalı. Belki bu keçeli kalemler günü kurtarır. Kendine bir pergel yapmak için parmağını kağıda koy ve döndüre döndüre çiz bak. Eğer sarsmadan yapabilirsen mükemmel bir dairen olur. Evet, müthiş görünüyor. Kimse buna serbest ele çizilmiş bir daire demez, değil mi? Vay canına, hoca bile kandı. Oo, kaykaycı yere fena yapıştı. Ay pardon hocam, hemen kaldırıyorum. Videonun kalanını okuldan sonra seyretmen gerekecek anlaşılan. Müthiş bir fikrim var. Amy, denediğimiz şu eski telefon numarasını yapalım mı? Bir dahaki sefere sınıfta video izlemek istediğinde önünde oturandan yardım iste. Telefon kılıfını arkadaşının tişörtünün altına şöyle sok. Şimdi telefonu arada tişört olacak şekilde kılıfına tak. Sık olmasına dikkat et. Hey, o da neydi? Ha, cidden mi Kevin? Telefonun arkadaşının üstüne takılı olduğunu unutma. Kendini ele vermemek için sesin kısık olduğundan emin olmalısın.
Kevin, sen ne yapıyorsun orada? En iyisi gelip ne olduğuna bir bakayım. Çabuk kanıtları sakla. Ah, merhaba hocam. Buraya sizi hangi rüzgar attı? Of, yakalansam fena olurdu. Pekala, Amy, tehlike geçti.